Ondan sonra parkımız Bodrum'da sökülmüş de hepsi. Şu anda yeni bir park oldu. Emeği geçen Bodrum Belediye'mize, tüm herkese çok teşekkür ederiz. Harika bir şey olmuş gerçekten. Çocuk olup oynayasım geldi. Bakar mısınız? Yerler, kenarı harika olmuş. Kız, ne haber? Çok güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş ama annemin bir lafı var. Temizlemekte iş yok, temiz tutmakta iş var. İnşallah çocuklarımızın oyun alanlarını yetişkinlerimiz kırmaz, yerleri pisletmezler. Onlara güzel bir oyun alanı kalmış olur. Bu kadar büyük olmuş ki. Neredesin? Gel. Bekliyorum. Hop geldi. <laughs> Deren çok büyük.
Camdan görüyor. Hadi. Geliyor musun? Görkem gel. Çabuk.
Harika olmuş gerçekten. Hadi bekliyorum. Bir daha çıktı. Bayağı bir. Deren.
Tamam. Yine kay.
<laughs> Harika. Şimdi de bunu deniyoruz. Devam.
Oradan çıkacağım.
Devam. Oradan da çıkabilirsin.
Pat pat. Pat pat yaptım gidiyor.
Bayanlara öncelik verilir ama centilmensiz erkek. <laughs> Sıranı beklemen gerekirdi. Yanlış bir davranış. Değil mi Deren?
Ben siyahım.
Aferin, aferin kızıma. Önüne bak her zaman, evet. Ayağını da rastgele değil. Evet, aferin Deroş'uma. Şimdi nereden geliyoruz?
Kafan karışmış galiba.
Tamam, nereden? Bekle beni. Evet. Hadi bakalım.
Aa, çok derin bu.
<laughs> Gel bakalım fındık fare. <laughs> Çocuk olmak istedim şu anda.
Bence gelmelisin çocuk parka.
Değil mi? Harika olmuş gerçekten. Bayağı ayağı dinel. Gel. Önüne bak. Göz ileri bakarak koş. Hayır. <laughs>
Hep gelmiş. Hep aynı şeylere bindiniz.
Beni beklemedin. Yetişemiyorum sana. Burada insanın var ya bir günü geçer, bir günü. Hadi.
Buradan geliyorum.
Bu sefer buradan. Çocuklar kavga etmesin diye o kadar çok kaydırak, o kadar çok şey var ki. Hadi gel bakalım. Bekliyorum. Oradan mı geldin Deren? Ben buradan bekliyordum. Beni kandırdın. <laughs> Bir de buradan çekeyim dur. Nasıl geliyorsun? Deren benim üstümden gidiyor. <laughs>
Anne oraya bakın.
Bana bakma zaten. <laughs> Evet.
Anne daha deminki kaydıraktan kalıyor.
Tamam gel.
Ona kadar say.
Gel bakalım.
Ona kadar say.
1, 2, 3, 4, 5. Hadi gel, bekliyorum. Hoppa.
Tamam ben kayacağım.
Tamam. Bekle beni. Gel bakalım.
Orada mısın?
Evet.
Sesimi duyuyor musun?
Evet gel, ayağını görüyorum. <laughs> Ay. Heh.
Hayır kayma.
Ben ceketini alayım istersen.
Arkadaşlar ben şu kaydırağı çok sevdim.
Hadi koş.
Neymiş? Denge oyunu. Denge oyunu. Survivor gibi.
Sever mi denge? Deren yarışı kazanıyor.
Du kazandı.
Kazandı. Buraya tırmanacağım.
Sanırım ayak ve ellerinle tırmanacaksın yine o boşluklara.
Arkadaşlar ben nereye deneyeceğim? Anne ben buradan nasıl çıkacağım?
<laughs>
Anne ben buradan çıkamayacağım.
Çıkarsın. Şimdi nasıl yapabilirsin? Evet. Ayağının birini oturduğun yere koy. Evet. Aferin. Çıktık. Nasıl girdiysen öyle çıktın.
Buna bineceğim. Ama bunda çok değişik bir şey yapacağım. Beni izleyin. Ben de terledim. Baba bir de izleyin. Şuraya alacağım. Baba ben çıkıyorum. Sen merdivenden
Nereden geliyorsun?
Anne iniyorum ben.
Yukarıya. Evet.
Baba öne geçebilirsin, geleceğim.
Tamam.
Geldim.
Tamam. Ey salla.
Geldim öne.
Deren geliyor. Gel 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 gel. Neredesin?
Tamam bekle arkadaşlar içinden.
Deren. <laughs> Evet, fark ettim.
Orada kaldım.
Aa, evet, bu çok güzel. Buna ben de binebilirim. Nasıl bir şey bu böyle be?
Ben böyle bunu döndürürüm.
Bir dakika, oturacak yer var orada. Dur bekle. Şöyle. Ama nasıl olacak? Dur bakalım. Deren. Seni göremiyorum. Oh, ben de buraya oturdum.
Döndürüyorum.
Nasıl dönüyor bu? Aa, çok güzel. Çok keyifli. Ama seni çekemiyorum. Deren. <laughs> Deren.
<laughs> Şuraya geleyim ben de.
<laughs> Çok güzel. Dur seni ben döndüreyim mi? Dur. Sen otur şöyle bir. Ha. Dur. Ha bak, buralarda da oturacak yerler var. He, buraya oturanlar böyle ayakta şey yapıyor, döndürüyor. Bak burada ayakta böyle iki kişi ayakta, iki kişi oturuyor. Buralara da yolcular binebilir. Çok güzel. Uzay gemisi gibi. Eren, uzay gemisi gibi bu değil mi?
Sen binersin dön.
Çok güzel. Ha?
Sen bin.
Gelmişsin. Biraz hızlı.
Bence oturmalısın.
Tamam ben. Oturayım.
Otur. Orası değil. Koltuğa otur.
Ama sen de.
Evet, koltuğa otur. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Bu harika bir şey. Buna 10 kişi rahat biner. Deren. Bak şurada ayakta dinlenme yerleri var şöyle. Sonra şuralara da oturulabilir. Burada 2 kişilik koltuk yapmışlar. Sen de gel buraya. Ben sizi döndüreyim.
Hızlı olsun ama.
Tamam ama otur önce. Hazır mıyız?
Hani bayağı bir hızlı ya.
Hadi bakalım.
Bu ne kadar yavaş.
Sen otur bakalım. Ayakta olunca tehlikeli.
Oh. Ben ayakta duruyorum ben.
Deren harika ya. Çok güzel. Gerçekten. Emeği geçen herkese var ya. Gerçekten teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş. Değil mi?
Oy. Ben çıktım. Anne biz buraya çıktık.
Tamam.
Ben buradan. Anne şuna binelim.
Hadi gidelim.
Şuna.
Hazır mısınız?
Evet.
Uçuyoruz.
Evet.
Emniyet kemerlerinizi taktınız mı? Hadi bakalım. Bay bay.
Neden?
<laughs>
Uç artık.
Benim döndürmem gerekiyor.
Ben uzaydan iniyorum.
Bunlar kendiliğinden dönse keşke.
Ben şimdi uzaya gidiyorum, uzaya. Ben şimdi uzaya bas.
İki kişi yapabiliriz. Deroş dur bakayım.
Ama sakın düşme.
Bir de düşüyormuşuz.
Anne hayır hayır.
Ay geldim.
Anne hayır. Anne hayır.
Aa, Deren ben de geldim.
Anne.
Sakın gelme çocuk. <laughs> Ay Deren ben korktum. <laughs> Ay.
Biraz.
Evet.
Hadi
Telefonla hareket edemedim.
binelim.
Dikkat edin ama sakın bırakıp atmayın kendinizi.
Ben gitmiyorum.
Evet.
Yapma düşeriz.
Bir ileri bir geri de yapabilir. Aa, bu aslında yürüyor mu? Yok. Yürümüyor. Böyle dönüyor bu sadece.
Aa, deprem oluyor. Aa, hadi. Aa, benim gemime.
<laughs>
Aa.
Bu insan başını döndürüyor Deren. Mısın?
Evet.
1, 2, 3.
Bir şey yok. Biraz daha hızlı. Babam da yok. Evet senin baban da yok. Artık ben burada oynayabilirim.
Deren başını döndürür insanın bu.
Ben de.
Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bakın bana.